Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Survival'a başlayacağım. Siz bu videoyu cuma günü izliyorsunuz ama ben bu videoyu cumartesi günü yayınlayacağım. Çünkü düzenlemeleri falan uzun süre arkadaşlar. Bu arada yeni girişimiz çok iyi. Ve dönmeli mönmeli değişik bir şey. Şimdi bu arada arkadaşlar bu şey Minecraft değil. Satın aldım iki yüz otuz beş T L. İnanmazsanız inanmayın arkadaşlar, bana ne. Ya bu arada yeni karakter gördüğünüz gibi bu bizim YouTube simgemiz. Yani arkadaşlar bu bizim ee, şimdi Shorts Kralman ya, Shorts Kralman'daki kral kelimesini temsil ediyor. Şimdi arkadaşlar hemen dünyamızı oluşturalım. Oluşturalım, siz anladınız. Oluşturalım dedim. Şimdi dünyanın adını YouTube tayfa ile lan bir dakika. YouTube tayfa ile Minecraft ee, ne yapalım arkadaşlar? Minecraft ne yapalım? Ee, oynuyoruz. Oynuyoruz. Aa, yapamıyoruz. YouTube tayfa ile Minecraft olarak kalsın. Arkadaşlar zorluğumuz normal. Şuradan e, koordinatlarla oynanan günleri açacağım. Bir de arkadaşlar şunu envanteri koruya açacağım. Çünkü ben öldüğümde eşyayı geri almak istemiyorum. Arkadaşlar burada size ileriki videolar için bir spoiler vereyim. Burada bir sürü mod var. Hepsi beleş. Yani farklı bir uygulamadan geliyor. Bunlarla arkadaşlar e, size daha çok tabii ben buraya mod yükleyeceğim. Bayağı böyle modlu şehir kurma videosu gelecek. Ama arkadaşlar o ileri zamanlarda gelecek. Şimdi hemen dünyayı oluşturmadan önce şöyle buraya ne yazalım? iki bin kanal ne zaman kuruldu ya? iki bin yirmi ikide kuruldu. iki bin yirmi iki kanal kuruluşu. iki bin on beşte ben doğdum. Tamam, iki bin yirmi iki iki bin on beş olsun. Ve arkadaşlar başlayalım. Bir şey olmaz. Başarı falan kazanmayalım. Ve başarı. Bu ilk serinin ilk bölümü kısa olacak arkadaşlar. Yani dediğim gibi ben bu videoyu cuma günü çekiyorum. Yani beş Eylül mü oluyor? Evet, beş Eylül çekiyorum. Siz altı Eylül yani cumartesi günü izleyeceksiniz arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar açıklamaya bir tane kanal bırakacağım. Ee, o kanal benim sınıf arkadaşımın kanalı. Şu an beş yüz, beş yüz elli aboneden fazla. O da böyle Minecraft video falan çekiyor derken suyun içinde doğduk arkadaşlar. İşte onu da abone olmayı unutmayın da. Bu ne? Arkadaşlar ilk bölümden de bu gelmez ya. Bu ne ya?
Neyse arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim. Kendi doğum tarihimin seed'in yani hem kanal doğum tarihi hem de benim doğum tarihimi girdim arkadaşlar. Geldiğim seed'e bak. Neyse hemen. Şöyle. Oo, altın zırhlı zombi, ben oraya hiç bulaşmıyorum. Ama şöyle gidelim arkadaşlar. Orada bir sürü ağaç vardı çünkü. İşte bu arada ben hemen şurada kendime gece görüşü vermek istiyorum. Siz arkadaşlar bu komutu kullanarak hileleri etkinleştirerek kendinize gece görüşü verip oyunun maden keyfini daha iyi çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Ama siz farklı yapmayı da tercih edebilirsiniz. İlk bölümden temel eşyaları falan yapacağız. Evi sonraki bölümlerde falan yaparız. Şöyle hemen gidelim. Arkadaşlar ilk ağacımızı kazıyoruz. Arkadaşlar ben beşinci dakika daha yeni ağaç kırmaya başlıyorum. Çünkü seed çok kötü. İşte bu bölüm diğer seriler gibi, işte bu seri diğer seriler gibi olmayacak. Böyle işte hemen falan e, çekmemezlik yapmamaya çalışacağım. E arkadaşlar bu arada konulara düzenlenen saldırı final bölümü önümüzdeki hafta çekeceğim. E, zamanım olursa. Şimdi arkadaşlar yapmaya devam edelim. Şu ağacı da kıralım. Şimdi şu burada şöyle bir taktik var. Şu mesela şuna basılı tuttuğunda alma şeyini direkt alıyor böyle. Şimdi çalışma masası. Birazcık sopa yaptım. Tamam şimdi artık table'ımızı koyduk ve tahta kazmamızı yaptık. Şimdi arkadaşlar e, taş kazacağız. Şimdi şuradan çakmak taşı düşer mi? Onu deneyeceğim. Düşerse iyi. Çok iyi düşmedi, tamam. Arkadaşlar şöyle. İşte bu ne? beş katman toprak. Heh. Tamam başladık. Bakın ben bir sürü taş kazayım. İşte ben buraları hızlandıracağım. Ee, siz hani yorumlara yazın, hızlandırılmış mı yapayım yoksa video keserek mi yapayım? Peki ben buraları hemen hızlandırarak yapıyorum.
Evet arkadaşlar geldim. otuz tane tahta kazdım. Bence yeter. Pardon, otuz üç tane işte taş kazdım. Ana köpek. E şimdi ooo. Bunda oh. Gel gel gel. Öldüm. Bekle arkadaşlar, onu öldüreceğim. Onu öldürmem lazım. Bunda mızrak var. Crafting table. Heh. Burada. Şimdi tahta kılıç. Allah yanlışlıkla şey koyduk. Şöyle, şöyle temel eşyalarımızı yapalım. Tamam. Şimdi bir tane sandal yapacağım. Çünkü arkadaşlar buradan falan gidersek şey yaparsa yolculuk, uzun bir yolculuk lazım olur. Şunu şöyle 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 şuraya koyayım. İleride arkadaşlar yedek işler falan da yaparım. Şimdi şunu bir öldürmem lazım. Öldü mü? Öldü. Nerede? Mızrak düştü mü? Mızrak nerede? Aa, mızrak düşmemiş. Aa. Ya keşke mızrak düşseydi ya. Tabii mızrak düşmemiş. Neyse. Kısmet buymuş arkadaşlar bizlere. Kısmetin böylesi. Şimdi şunu atacağım şirkete. Bana hayvan lazım ya. Öleceğim çünkü açlıktan. Bakayım. Aha ya tavuk. Ya chicken olmasa bir bu videoyu izlemez. Ben izlemezdim. Ben böyle bir şey yaptım. Yani tavukları severim ama maalesef chicken abi. Chicken olması bilmeyenler varsa da arkadaşlar yani. Gerçi Minecraft YouTuber'ı. Ve arkadaşlar geldim. Siz burayı hızlandırarak izlediniz. Ee, hemen. Burada arkadaşlar. Aa doğru, burada bambu var. Evet arkadaşlar, burada bambu var. Buradaki bambuları keseceğiz. Ben yemek falan gelecek. Lan. Şeker kamışının içine girince şeker kamışı yok oluyor. Bu ne? <gasps> Tavuk. Bunları sonra pişiririz. Maalesef.
Maalesef. İşte on dakika oldu. Bir dakika anneme ben bir şey sordum. O yüzden videoyu durdurdum. Ya bu ne ya? Her yerde tavuk var ya. Şu koyun moyun doğru düzgün bir hayvan hayvan bir şey yok mu ya? Al tavuk. Allah Allah. Bambu da yok. Ama bir sürü panda var. Ben mi körüm? Allah Allah. Açlıktan gebereceğiz ya. Koşamayacağım böyle. Oh! Koyun. Hayatımı kurtardın. Çiğ çiğ. Ay! Oha arkadaşlar az kalsın madene düşüyordum. İyi ki çok derin değilmiş. Şu kırmızı gül toplayacağım. Bu gül yatağımın rengi olacak kırmızı. Şöyle. Üç tane yeter. Şimdi ben bunu boyaya çeviriyorum. Hemen. Bunda boya oldu. İşte bu yünleri ben boyayacağız. Daha çok yemek lazım. Yani bambuları öldürsem, yani şu bambu diyorum, pandaları öldürsem hiçbir şey yaramaz. Allah Allah, hiç mi yemek olmaz ya? Ne ya, yerin altında ağaç mı var ya? Yerin altında ağaç var. İlk defa görüyorum. Ay bir tane şey çıktı ya. İşte Mojang abi saçmalıkları. Anne inek. Oh, köy buldum. Arkadaşlar. Arkadaşlar köy buldum. Bu köyü bu köyde arkadaşlar videoyu bitireceğim. Bir sonraki bölümde bu köyü yağmalayacağım. Yemekleri falan her şeyi alacağım. Bak şurada şu hayvanları bir öldüreyim. Ben yemek gelsin. Yemem. Oo arkadaşlar şu an çok şanslıyız. Şu an çok şanslıyız. Ben Bedrock'ta oynuyorum. Yani. Ben şöyle kötü bir eve girdim. Şöyle köylü kardeş. Yani ben şurada takılacağım. Burada duracağım. Sorun olmaz diye düşünüyorum. Seni de uykundan uyandırmayacağım. Şu, şu yemekleri de yiyelim.
Evet arkadaşlar, açlığımız full doldu artık. Yani hiç aç değiliz. Hemen şu yünlerimizi çevirelim. Kırmızı yün. Çok güzel oldu. Tabii bir videodan bu kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar video kısa oldu. Siz daha kısa falan izlediniz. Ben bu videoyu on beş dakika falan harcadım yani. Ama arkadaşlar sorun yok. Sizin için yani. Şunu da alayım. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadardı. Ee, sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Şunu da alın. Belki lazım olur arkadaşlar. Zaten zombiler gelmeye başladı. İkinci bölümde o zombilerle görüşeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.